Magazin gündemini yerinden oynatan tartışma, bu kez televizyon ekranlarının en tanıdık yüzlerinden Ece Erken'in filtresiz görüntüleri üzerinden alev aldı. Canlı yayın sırasında buz dolu fıçıya giren ünlü sunucu, anlık çekimlerde yakın plan ve filtresiz haliyle izleyici karşısına çıkınca sosyal medya adeta patladı. Boyun çizgilerinden yüz hatlarına kadar her detayı büyüteç altına alan paylaşımlar kısa sürede hızla yayıldı. Yorumlar ise eleştiriyle destek arasında sert bir cepheleşmeye dönüştü. Kendi duruşunu korumak adına sessizliği tercih etmeyen Erken, sosyal medya hesabı üzerinden oldukça net bir çıkış yaptı. Sabahın ilk ışıklarından akşamın geç saatlerine kadar süren canlı yayın temposuna dikkat çeken sunucu, yıllardır aynı yoğunlukla izleyici karşısına çıktığını hatırlattı. Beni ekranda gördüğünüz anlarda buz dolu fıçıya girdiğimde makyajım akar, gözlerim şişer, yüzümde yorgunluk olur. Çünkü ben olduğum gibiyim, olduğum gibi de kalacağım diyerek eleştirilerin odağına sert yanıt verdi. Tepkisinin dozunu yükselten Erken, özellikle küçük hesapların paylaştığı yakın plan görüntülere de ateş püskürdü. Beni alıp paylaşarak gündem yapmaya çalışan sayfalar, neden küçük kaldığınızı şimdi daha iyi anladınız mı? Linç kültüründen besleniyorsunuz. Allah size akıl da versin, ruh güzelliği de. Çünkü dışınızın çaresi bulunur ama içinizin çöplüğüne hiçbir ilaç yok sözleri, sosyal medyada geniş yankı uyandırdı. Yaşanan polemik sadece estetik algısı üzerinden değil, aynı zamanda televizyonun dayattığı görsellik baskısı üzerinden de tartışmaya açıldı. Bir kısım izleyici Erken'in doğallığını ve samimiyetini alkışlarken, kimileri ise ekran disiplini diyerek farklı bir standardın gerekliliğini savundu. Böylece konu basit bir görüntüden çıkıp ekran gerçeğiyle sosyal medya filtresi arasındaki uçurumu yeniden gözler önüne serdi.
Programda birlikte yer alan Nur Tuğba Namlı da Erken'e destek vererek görüntülerin teknik koşullardan kaynaklandığını vurguladı. Adeta yaşlandırma efekti uygulanmış gibiydi. Işık çok belirleyiciydi ifadeleriyle tartışmanın tonunu biraz olsun yumuşattı. Ancak Erken'in sallamıyorum diyerek filtresiz halini kabullenmesi tüm süreci daha da çarpıcı hale getirdi. Sonuç olarak ekranların tecrübeli sunucusu bu tartışmadan geri adım atmadı. Aksine kendi doğallığını ve cesaretini ön plana çıkararak sosyal medya lincine meydan okudu. Geriye ise bir kez daha izleyicinin zihnini meşgul eden o soru kaldı. Gerçek mi daha değerli yoksa filtreli sahte bir parlaklık mı? Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.